Evet arkadaşlar merhaba. Bugün 15 Nisan Dünya Sanat Gününüz kutlu olsun. Şimdi bir başka eserle tekrar birlikteyiz. Şöyle bir şey var. Bu eseri ben yapmadım. Bu eser anneannemin eseri. 1930'da o bohem hayatının, sanat dolu hayatının içinde yaptığı tablolardan biri. Bu tabloyu 35 torunu arasında sadece bana miras olarak bıraktı. Onun dışında hiçbir şey bırakmadı. Bu tabloyu satışa çıkarıp buradan aldığım parayla da kendime bir şeyler almayı düşünüyorum. Bu tablonun fiyatını anneannem bana ölmeden önce kulağıma fısıldadı. Dedi ki 850 bin lira oğul dedi. Bu tabloyu o yüzden 850 bin lira anneannemin tek mirası olarak satışa çıkarıyorum. Anneannem Üsküdar'da doğdu ama Paris, Londra, New York buralarda birçok sanat galerilerine katıldı. Yine bu eserde ne anlatıyor hemen size söyleyeyim. Bana bunu da anlattı. Bu eserde çiftliğindeki atları yapmış. Burada da görüyorsunuz. Burada bir yazılar var. Çok yaklaşmayalım. Yazılar anlaşılmıyor. Bu yazılarda da bu benim tek mirasım, torunum Tayfun'a bırakıyorum diye de yazmış. Tabii biz 35 torun aramızda kavgaya tutuştuk. Yok benim, senin, benim. Dedim ki bakın buradaki ne yazıyor? Kadın kendi eliyle yazmış. Eliyle yazmış Tayfun'a bırakıyorum diye. O yüzden bunu tek mirası olarak satıyorum. Burada çiftlikteki atlarını yapmış zaten. Yine yağlı boya bir tablo ve üstüne de ahşap bir çerçeve yaptırmış kenarlarına. Gerçekten çok güzel bir ahşap. Şu an bu eser 90 yıllık, 100 yıllık falan bir eser. Tabii tarzını ben de bilmiyorum hangi tarzda yaptığını çok. Yani bana biraz postmodern geldi. Yine kübist geldi. Dadaist geldi. Yani o da benim gibi bütün akımları kullanarak bunu çizmiş. Renkler, zaten renk kullanımları muhteşem. O zamanlar çok sergiye katılmış. Üsküdar olsun, Paris olsun, buralarda birçok sergiye katılmış. Bu arada benim de sergim, online bir sergiye katıldım klozet kapağı eserimle. O serginin linkini de size bu videonun altına koyarım. Zaten sayfama da girdiğinizde görürsünüz. Kap Galeri, CAP Galeri'de online sergide. Önümüzdeki aylarda Kapadokya'da bir sergi olacakmış. Klozet kapağımı orada sergilemem için bir teklif geldi ama tam emin olamadım çünkü 3-5 tane galeri var Londra'da. Sürekli arıyorlar her gün. Artı 44'lü numaralardan. Bakalım artık hangisine vereceğiz bilmiyorum. Böyle bir eser bu da. Görüşmek üzere.